Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekranda da gördüğünüz üzere DEADRİSİNG üç oynuyoruz arkadaşlar. Benim daha önceden oynadığım oyun güzel, beğendim oyunu. Ben de e, sizlerle birlikte oynayayım dedim. Güzel olacağına inanıyorum. Umarım güzel olacaktır. Hemen yeni oyun dedik. Single player dedik. Grafikler falan çok güzel arkadaşlar. Bölümler zor. Ama oyun bir kendine çekiyor bizi arkadaşlar. Zombi oyunu. Oyun dediğim gibi arkadaşlar güzel yani. Hoşuma gitti. Bu şekilde uyanıyoruz. Grafikler gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hemen geçtim ben buraları. Buraya da geçtim. Burada uyanıyoruz arkadaşlar. Burada bir şey var. Canımız azalıyor. Ölebiliriz. Hemen bunu yiyelim. Burada da bir şey var.
Need more than that.
Bunu da al. Ye bunu da. Anahtar var.
That's better.
Anahtarla burayı kırmaya çalışacağız.
Bust that thing down.
Kırdık. Tamam. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Zor bir oyun değil ama yeri geliyor zorlukları oluyor tabii ki. Burayı da aynı şekilde kıracağız.
Get in there.
Burayı da kırdık. Araçlara oyun izin verdiği zaman binebiliyoruz arkadaşlar. Normalde binemiyoruz araçlara ama oyun eğer ki izin verirse, yani belli bir bölümde araca binme var.
Something in there.
O bölümde binebiliyoruz. Ondan önce veya sonra binemiyoruz. Hemen geçtik buralara. El fenerimiz var. Buradan devam edeceğiz. Burada sarı dörtgen şeklinde bir yüz kırk metre diyor, yüz otuz sekiz metre diyor ya arkadaşlar. O da artık yeni bir bölüme geçince, yani ne zaman geçeceğimize gösteriyor. Aman diyeyim, zombi birden çıktı valla. Bu oyun gece çok güzel oynanır arkadaşlar gerçekten. seksen beş metre kaldı. Yanıyoruz şu anda. A'ya bas zıpla diyor. altmış yedi metre, altmış metre.
Buradan taş da alabiliyoruz bir. Taş aldım mesela. Şuna nişan aldım. Attım. Öldü. R B tuşu ile de, e, artık silah seçimi yapıyoruz diyeyim ben size. Evet, yeni bir bölüm.
What the hell?
E, işte ilerledikçe yeni bölümler kaydediliyor arkadaşlar. Ben size bugün bu videoyu oyunun anlatmak için şey yaptım, çekiyorum. Ama isterseniz eğer seri halinde de olabiliriz. Seri halinde de bu videoyu çekebiliriz arkadaşlar. Hiç de fena olmaz yani. Bir anda çıkıyorlar, korkutuyorlar arkadaşlar. Size de geliyor mu o atmosfer bilmiyorum ama. Kaçmak da zor gerçekten yani. Bazen üstüne atlıyorlar. Bakın her patlama olduğu zaman bizim canımız azalıyor. Adamlar yanıyor. Şu lastiği alalım, bize lazım olur. Şuradan atla. Yanıyoruz, yanıyoruz abi. İyi kaçtık, tamam, sıkıntı yok. Buradan sonrası biraz zorlanıyor, zorlaşıyor arkadaşlar. Gerçekten zor. Siz de fark edeceksiniz artık. Düşmedi. Kaç abicim, kaç kaç kaç. Burada hep patlama oluyor, bizim canımız azalıyor. Canımız bitti sayılır yani. Bitti sayılmaz da. Az kaldı. Şuraya bir bakar mısınız arkadaşlar ya? Abi bizim buradan normal şartlar altında geçmemiz imkansız. İmkansız abi buradan geçmek. Nasıl geçeceğiz? Arabaların üstünden mi? Aralarına da karışan bak, öleceğiz, öleceğiz abicim, öleceğiz. Kaç. Kaçamıyoruz, canımız bitti sayılır. Kaç abi kaç, vallahi öleceğiz ya. Dur bekle, buradan ben bir İngiliz anahtarı seçeyim hemen. Vururuz belki. Koş abi, koş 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 koş. İnsanlarla falan tanışacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak bence. Yani serinin gelmesini isterseniz yazın. Yorumlarda belirtin.
Öldük. Yok böyle bir şey ya. Oyun bitti diyor. Tekrar başlayalım. En başa dönmüyor arkadaşlar bu arada. Az bir geriden başlatıyor. Ta en baştan başlatmıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videonun, bu oyunun serisinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin ve videoya like atmayı unutmayın. Onları yapmışken kanalımıza da abone olabilirsiniz. Buraya geçtik. Bayağı da varmış da. Neyse. Gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Her patlama olduğunda bizim can gidiyor. Yanıyoruz, yanıyoruz. Oyunu arkadaşlar, oyunu Microsoft Store'dan veya internet üzerinden indirebilirsiniz, alabilirsiniz. Grafikler falan çok güzel. Buraya bir uçak düşmüş. Kaldık mı burada? Yok, kalmadık. Tamam. Burası biraz daha kolay oldu arkadaşlar ya biraz öncekinden. Oyun gerçekten çok güzel gidiyor arkadaşlar. Grafikler falan efsane. Bizim buradan çıkmamız imkansıza yakın. Söyleyeyim ben size. Video çok uzarsa sardırın arkadaşlar. Ama geçeriz diye düşünüyorum ya. Buraya kadar gelmişken. Nereden? Şuradan. Şimdi bir yere girdik böyle. Neresi burası? Ha, tamam. Bakın buradan düşecekler. Gel abi gel. Siz de düşün. Tamam, hepsi düştükten sonra atlayalım buradan hemen. Burada ne var? Ne bu? Ha, içecek. Tamam, içtik. Matkap aldık şu anda elimize.
Buradan devam ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde, videoda çok uzamasın. Burada dur, yanlış yerden gidiyoruz. Burada arkadaşlar şimdi ee, gerçek insanlar var. Yani zombi olmayan insanlar var. Onlarla bir tanışacağız, görüşeceğiz. Gel diyor hemen. Geldik.
Jesus Christ, what the hell was that? Like we don't have enough problems already.
You okay, Nick?
Hi, Annie.
Thought you guys were goners. You find anything? Maybe some food or a gun?
Hepsi de bir tırsak ya. Yani bir
Okay.
değişik tipler.
Okay, think, Nate.
Bu ne?
I need that sledgehammer.
Hmm. Bir de bunu alacağız. Şimdi ikisinden bir şey yapacağız arkadaşlar. İkisini birleştirip bir şeyler yapacağız. D B'ye bas diyor. A'ya bas diyor. Bastım. Tekrar A'ya bas diyor. İkisini birleştiriyoruz şu anda.
They look like they're getting hungrier. Hurry up and make something.
Bir değişik bir şeyler yaptık şu anda arkadaşlar. Dur atma ama atma, o bize lazım. Şimdi şuraya gidin diyor.
We gotta leave through the back door. There's gotta be less zombies back there.
Geldik abi. Buradan da geçin diyor. Geçtik. Bizim yaptığımız iş... Ana attık biz yere yanlışlıkla. Nerede? Ben şu aradan bir koşuyorum beyler. Dur nereden lan? Yolu bulamadım şu anda ya. Buradan mı? Tamam, buradan. Şimdi arkadaşlar araba bölümüne gidiyoruz. Arabaya bineceğiz. Yani umarım arabaya bineceğiz. Oyun izin verirse. Evet, şu oradaki araba, kırmızı araç.
We gotta lower that barrier.
Biz de yorulduk ya gerçekten. Hemen buradan anahtarları alalım. Dur binemedik. Nerede anahtar? Hı hı, tamam tamam tamam. Buradan.
I do appreciate it.
Bir şeye bastık oradan. Tekrar arabaya binelim. Şimdi arabadayız arkadaşlar. Araba bir bölümden sonra patlayacak.
Get in the car!
Bin artık arabaya. Neyi bekliyorsun?
Get down!
Dur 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 dur. Geri gitmiyoruz, ileriden. Buradan direkt alıyoruz arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok yani. Nereye gideceğiz? Bayağı da var arkadaşlar. Dur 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 dur. Arabayı fazla vurmayalım. üç yüz elli metre gideceğiz. Buradan.
Araba da güzelmiş. İdare eder arkadaşlar işte. <clears throat> Nereden?
Other people still alive.
Buradan mı? Evet.
Get the hell off!
Buradan geçilmez ama. Durun arkadaşlar. Şimdi nereden? İnecek miyiz arabadan? Oyun bir yerde patlıyordu arabada. Nereden gideceğiz unuttum ben şu anda. Evet, buradan mı? Büyük ihtimal buradan. Aynen buradan. Ana dur abi, dur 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 dur. Aa. Biz oradan bir atlayalım ya. Eğlenceli olsun biraz. Hazır mısınız zombiler? Uçuyoruz. Bir tık da eğlence katalım yani oyunun içine. Buradan gideceğiz diye tahmin ediyorum. Daha sonra biz çok yanlış yerlere geldik şu anda arkadaşlar. Gerçekten çok yanlış yerlere geldik. otuz dokuz kırk metre falan kaldı da. Nereden gideceğiz işte? İnelim mi bir arabanın içine? İnebiliyor muyuz? Acaba? Araba patlayacak, atla. Son anda atladık. Buradan da atlayın. Koş abi. Nereden? Buradan mı? Buradan mı? Buradan gidelim hadi be. <clears throat> Deneyelim. Evet, buradan. Neresi? Burası. Tamam, burayı da geçtik arkadaşlar. Güzel devam ediyoruz. Tekrardan bir hatırlatmada bulunayım. Biliyorum çok söyledim ama bu oyunun serisini gelmesini gerçekten çok istiyorum. Siz de istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
That whole city is screwed.
Buraya da hemen geçtik. Arkadaşlar bence bu oyunu burada sonlandıralım. Bakın silah verdi bize. Dur al abi silah.
Aynı G T A'daki kontroller. Aynen arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandıralım. Videoda çok uzun olmasın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok bu tür videolardan gelmesini istiyorsanız da, hangi oyunların videolarını gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmında istediğinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ortadaki çıkan, şu anda ekranda çıkan ortadaki bölümden kanalımıza abone olabilir. Diğer videolara da göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.